Arkadaşlar merhabalar. Bu akşam Kaan ve Defne ile e, kargo açacağız. Bu sefer kargolarımızda her zaman olduğu gibi böyle oyuncaklar vesaire görüyordunuz ama bu sefer farklı bir şey olacak. Çünkü kargolarımız kitapla da, kitaplarla dolu.
Bu baş, bu başka bir, bu değişik bir şey.
Bakın şimdi bu P T T Kargo'dan şey geldi. Bu kitapçı nokta com nokta tr'nin. Bunlar da kitap seçin ürünleri.
Anne ben keseyim mi?
Dur bir dakika, ben buradan mı keselim?
Tamam.
Dur şöyle. Siz kendiniz açabilirsiniz. Aç bakayım Defne.
Hı.
Açın açın açın. Tamam. Şurada bir tane çıkartalım. Neler aldığımızı da unuttuk. Çok zaman geçti çünkü. Evet.
Bu benim, bu benim.
Öncelikle şöyle kitaplar var. Hayır, aslında bu hem Defne için hem Kaan için kitaplar arkadaşlar. Siz de bakabilirsiniz. Bunları tekrar söyleyeyim nereden aldık. Kitapçı nokta com nokta tr'den almıştık. Bu şekilde beş tane kitabı var.
Beş tane.
Bunlar e, İngilizce kitaplar ama biraz daha Defne'nin çağı için, yani anaokulu çağı için, ama Kaan bu sene İngilizceyi yeni öğreneceği, öğreneceğinden bunları daha henüz bilmiyor. O yüzden daha rahat öğretebilirsiniz bu şekilde. Mesela bu kitapta mevsimler ve aylar var. Şu şekilde. Bu şekilde etkinlikler var içerisinde. Bunlarla sizde böyle boyamalar falan var. Aslında bu hem Defne boyar bunu hem Kaan yapar. Mesela bu yazıları Defnoş yazamaz.
Yaz, yazıları ben boyarım.
Kaan yazar. Evet, yazıları Kaan yapar. Bu kitapta kırmızı kitap etkinlik kitabıymış. Yani sanırım diğer dört kitabın ortak bir şeyi.
Bu da alfabeymiş.
Şöyle bir gösterelim. Burada karışık şeyler var. İşte meyveler, sebzeler, hayvanlar.
Ben yapacağım.
Her şey var bunun içerisinde.
Ben yapacağım.
Bu etkinlik kitabı. Ona bakalım Kaan.
Bu da alfabe.
Yeşil kitapta da alfabe var.
M.
Mesela bunu Defnoş'a yaptırabiliriz. Biraz eli alışsın diye. Şöyle harfleri yavaş yavaş e, çok okumasak da hani bu şekilde çizdirebiliriz. Burada hangi harfse altında onun hayvanı var. Çok şirin olmuşlar bence. Çocukların gözünü korkutmadan bu şekilde siz de alabilirsiniz aslında ikinci sınıf için. Bu neymiş? Bu da sayılar. Bu şekilde mor kitapta sayılarmış. Bakar mısınız ne kadar kolaylaştırmışlar. Yani bu ne kadar doğru bilmiyorum tabii, bunu bir öğretmen gözüyle bakmak lazım ama one, one diye yazmışlar.
Ben, ben.
Five. Bunlar biraz değişik olmuş. Bu şekilde öğretmek ne kadar doğru bilmiyorum ama ilk etapta hani anneler de bilmiyorsa buradan kendileri de öğrenebilirler bu şekilde. Güzel bir kitap. Mavide ne var Kaan'cığım?
Renkler.
Hmm, renkler de var.
Ben bakacağım.
Bu şekilde. Eğlenceli kitaplar yapmışlar. Bu arada biz bunu normalde bu şekilde beşli set olarak alabiliyorsunuz ama biz yanında şunu da aldık. Bunun içinde mi bu?
Bu ne acaba?
Şu e, İngilizce kartları var. Yalnız ben bunu küçük bir kart zannediyordum. Şöyle şu küçük kartlardan, flash kartlardan sanıyordum.
Ama büyükmüş.
Bunlar bayağı büyükmüş Kaan.
Evet. Şöyle alfabe, alfa, alfabetik sırayla gidiyor.
Dino.
A harfiyle ilgili, yani A harfiyle ilgili bu şekilde altta arkada şeyleri var.
Dino.
Her harfe göre onun arkasında onunla ilgili kelimeler var. Bu şekilde gramer öğrenebilirler çocuklar. Çok güzelmiş.
Ama ne?
Hepsi bunlar mı?
Bu neyini dua derdi.
Evet. İki tane de böyle şey çıktı bak.
Anne zon hayvanat bahçesi.
Zoo. Evet. Bundaki harfler, e, kelimeleri sanırım burada toplu olarak yazmışlar. Bu iki karta. Bunu da koyalım. Evet, biz bu şekilde set aldık. Hala varsa siz de bu şekilde alabilirsiniz. Yanlış hatırlamıyorsam otuz beş lira gibi bir rakamdı.
Bu ne?
Aslında toplu aldığınızda daha uyguna geliyor. Şunun fiyatına inanamazsınız.
Küçük Peter.
Hala varsa siz de alabilirsiniz.
Küçük Prens.
Çünkü bu normalde ortalama on lira civarında satılan bir kitap. Ama bazen A yüz bir gibi yerlere dört liraya beş liraya da geliyor. Ama biz ne kadar aldık? bir liraya aldık. <laughs> Evet, biz bu kitabı bir liraya aldık. Bu şekilde Heidi'yi Defnoş çok seviyor. Defne gördün mü? Gelmiş Heidi'lerin. Bak. Heidi'nin kitaplarını aldık. Ee, on tane kitabı var seti. Resimleri de gayet güzelmiş. Gördün mü Defnoş?
Hı hı.
Çok güzelmiş. Bunun da bu şekilde onlusunu yirmi liraya aldık. Yani kitabın tanesi iki liraya geliyor. Normalde elli liralık bir setti sanırım. Bilmiyorum, elli liralık olur muydu? Tanesi beş lira uygun.
Anne, anne bundan bizde var.
Bundan, evet, bundan bizde bir tane daha var.
Hadi bu. Anne, anne, hadi bu hadi.
Tek bu var ama Defne bunu seviyordu diye. Onu da mı açalım? Tamam. Şimdi buradaki kitaplarımız bu kadar. Bunları biz kitapçıdan aldık.
Bu var.
Bunlar da kitap seçin. Dur.
Da.
Dur dur aşkım, nasıl yırtacaksın oradan? Şu kenarlarından.
Yaptım. Buradan açabiliriz.
Yırttın mı? Dur bir dakika. Ha, yok kesin. Dur dur dur. Evet.
Bu ne?
Bakar mısınız? Klasör gibi yapmışlar. Dur bir dakika. Hı. Evet, bu da kitap seçin kitapları.
Bu kimin kitabı? Senin mi anne?
Evet, öncelikle e, arkadaşlar daha önce kitap seçten kitap aldınız mı bilmiyorum ama şu şekilde kitaplar bazen size ücretsiz kargo e, şansı verebiliyor. Mesela ben bu kitabı aldım. Çok da uygun almıştım.
Ben açacağım.
Bunu aldığım için e, kargom ücretsize geldi. Bunu bu sebepten aldım ama ben bu yazarın kitaplarını da çok beğeniyorum. Bunu Kaan için aldım.
Evet, Defne'nin bir kitaplarını göstereyim. Defne çok heyecanlı. Defne bunlara en son bakalım mı? Bunların içini de gösterelim. Açı yayınlarının e, matematik çek kopart yaprak testini aldık. Bir tane İngilizce aldık. on liradan, dokuz liradan altıya düşmüş ama biz bunu ne kadar aldık bilmiyorum.
Bunda da çek kopar anne.
Bir tane de tüm dersler.
Ama
Bir buna bakalım mı? Biz bundan daha önce yaptık değil mi Kaan?
evet galiba.
Oscar yayınlarının biz bunlardan çözmüştük sanırım.
Küçüğü vardı bizde galiba.
Şuraya bakar mısınız? Çok sevimli, çocukların hoşuna gidecek bir çek kopart olmuş. Bunda tüm dersler var. İngilizce de varmış. Evet, Türkçe, matematik, hayat bilgisi, İngilizce. İkinci sınıf ama tüm sınıflar için muhakkak vardır bunlar. Oscar'ın e, kitapları da güzeldi.
Anne ben buna bakacağım.
Ve son olarak şöyle cici biciler var.
Bakma.
Gösterelim. İkili hepiniz birlikte bakın. Bu yeşili çıkartmalı bir boyama kitabı. Çok şirin. Defne hoş. Görüyor musun patlamış mısırları?
Anne başı bu bitsin önce başıyor.
Hı hı. Mısır mı patlatalım bu akşam?
Evet.
Defne hoş mısırı çok seviyor. Olur, patlatırız Defne hoş. Evet, burada çıkartmaları mı var?
Evet.
Ya çok tatlılar.
Ama bu çıkmadı. Anne ben bunu anne ben bunu görmüştüm.
Hepsi çıkıyor aşkım, hepsi çıkartma. Evet.
Bıçak çıkmaz.
Evet, bu kız da çıkartacağız. Bu kız sanırım kurabiyeci kız.
Bu ben.
Çok şirinler. Çok tatlış.
Bak.
Yani tam Defnoş'a göre çünkü. Bakın büyük büyük alanları.
Anne bak köpek paten.
Küçük küçük resimleri boyayamıyor Defnoş.
Anne bak bir tane daha kızın resmi var.
Evet, bir tane de mavi aldık. Bu da çok tatlı.
Bak monak, tonak,
Ne var bunda Defne?
tonak, tonak.
Ne? Donak mı? Donat, donat bak. Burada da var. Burada da var içindeki. Gördün mü? Bak burada ayakkabı var.
Bu apı.
Evet, burada doğum günü pastası var. Burada cüzdan var.
Anne bizde bir, anne bizde bundan var.
Aa, buradakiler yine aynı sanırım.
Ama anne bak dondurmacı.
Burada sadece yeşil saçlı kız var.
Bu çubuğu tabii.
Evet, bu kız da dondurmacı. Bu kitabımız da çok güzel.
Bu önde de de.
Arkada da onun resmi varmış. Evet arkadaşlar, bizim aldığımız kitaplar bu şekilde. Güzel bir alışveriş olduğunu düşünüyorum ve fiyatları da bize gerçekten çok uyguna geldi.
Aa, anne bak aynı.
Kaan ve Defne'nin diğer eğlenceli videolarını izlemeyi ve beğenmeyi de lütfen unutmayın.
Bu çubuğu.
Şimdilik hepiniz hoşça kalın.
Hoşçakalın.